Ünitemizin son bölümündeki dil bilgisi sorularına geldik. Biliyorsunuz yedinci üniteyi işliyoruz ve yedinci ünitemizdeki dil bilgisi soruları ile bugün sizlerle beraber olacağız. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız hemen kanalımıza aşağıdaki butonu tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Cenevre adlı bir parça işlemiştik dersimizde ve bu Cenevre adlı e, otobiyografik e, eserin e, bizden ders kitabımız dil bilgisi sorularını çözerken bu parçadan e, bir bölüm vererek dil bilgisi çalışması olarak bu parçadan çözme işlemini yapmamızı istemişti. Şimdi bu parçamıza bir göz atalım ve bu parçadaki dil bilgisi sorularını çözelim. Sevgili arkadaşlar, birinci soruda aşağıdaki parçada fiilleri bularak bunların işlevlerini belirleyiniz demiş. İsterseniz parçamızı şimdi bir okuyalım. Daha sonra buradaki fiilleri bularak buradaki fiiller neden fiil ve buradaki işlevleri nedir? Bunlar üzerine konuşalım. İsviçre'nin kışı başka, yazı başka güzel. Kışın bembeyaz gıcır gıcır bir kar dünyayı kaplamış, yazın her tarafta alabildiğine yemyeşil otlar, rengarenk çiçekler fışkırır, Leman Gölü ise yaz kış mavi ile yeşil arası. Kışın kaygan olur yamaçlar, tepelerden göle doğru tahta kızaklarla hızlı inişler yapılır, karlarda yuvarlanılır. Babam Cenevre'ye dönüp uzunca kalışlarında bilhassa yazın yandan çarklı beyaz bir vapurla Lozan'a, Montreux'e gidilir, büyük otel tatili yapılır. Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıdaki parçada fiilleri bularak bunların parçadaki işlevlerini belirleyiniz. Değerli öğrencilerim, bir cümlede fiilleri bulmak için o cümledeki iş, oluş, hareket bildiren kelimelere göz atmamız lazım. Dolayısıyla bir cümlede fiil olması demek, hele özellikle çekimlenmiş fiil olması demek, yüklem demektir. O cümlenin e, cümle olmasını sağlayan öğe demektir. Şimdi bu öğelere baktığımız zaman kaplamış, fışkırır, olur, yapılır, yuvarlanılır, gidilir ve yapılırdı kelimelerinin burada fiil, eylem göreviyle işlev gördüğünü ifade edebiliriz. Neden edebiliriz? Çünkü bakın kaplamak, yapmak, olmak, fışkırmak, yuvarlanmak, gitmek, yapmak, yapılmak kelimeleri ne yapılmış arkadaşlar? Şahsa ve zamana bağlanarak çekimlenmiş. Yani çekimli fiil olmuş. Eğer bir fiil, bir eylem, bir fiil gövdesi veya kökü çekim eki alırsa, zaman yani kip ekleri ve zaman ekleri alırsa, bir de şahsa bağlanırsa o zaman o fiil ne olmuş olur? Çekimlenmiş olur ve cümlede yüklem görevi görür. İşte kırmızı çerçeve içine aldığımız kelimeler nedir arkadaşlar burada? Hem yüklemdir hem de çekimli fiildir. Yani bunlar olmasa bu cümleler olmaz. Bu metinde arkadaşlar iki tane de isim cümlesi var. Biliyorsunuz isimler de ek fiil alarak yüklem olurlar. Fakat burada ek fiil ekleri düşmüş.
Bir de arkadaşlar burada dört tane fiilimsi var. Fiilimsiler gerçek yüklem olmazlar arkadaşlar. Yan cümlecik kurarlar. Yan cümleciğin yüklemi olurlar ve bunlar çekimlenmezler. Çekimlenmediği için içinde e, eylem anlamı bildirirler. Fakat gerçek anlamda eylem değillerdir arkadaşlar. Yarı eylem, yarı isimdirler. Çünkü fiil kök ve gövdelerine aldıkları eklerle beraber arkadaşlar bunlar ne olurlar? E, fiillikten çıkarlar ve isimleşirler. Yarı isim ve yarı fiil anlamı kazanırlar. Bunlarda kaç tane? Üç tane biliyorsunuz. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Şimdi burada maviyle çizili, çerçeve içine alınmış kelimelere dikkat edin. Alabildiğine, inişler, dönüp ve kalış kelimeleri. Burada alabildiğine dikkat ederseniz dık dik eki alarak ne olmuş? Sıfat fiil görevi görmüş. İniş kelimesine dikkat edin. İnmek, iniş. Burada ış, iş eki alarak isim fiil görevi görmüş. Dönmek fiili ise dönüp, ıp, ip eki alarak zarf fiil olmuş ve değerli arkadaşlar kalış kelimeleri, kalışlarında derken kalmak fiili ış, iş eki alarak ne olmuş? İsim fiil olmuş. Dolayısıyla bu kelimeler de içinde eylem barındırır. Fakat çekimlenmediği için biz bunlara fiil demiyoruz arkadaşlar. Çünkü, çünkü bunlar fiillikten çıkıp isimleşmişlerdir. Cümlede isim, sıfat ve zarf görevi görürler. Dolayısıyla bunları eylem kategorisinde bu metinde ne yapmıyoruz sevgili öğrencilerim? Değerlendirmiyoruz. O zaman geriye ne kaldı? Kırmızıyla yuvarlak içine aldığımız, çerçeve içine aldığımız kelimelerimiz. Yani kaplamış, fışkırır, olur, yapılır, yuvarlanılır, gidilir ve yapılırdı kelimeleri. Sevgili öğrencilerim, bu kelimeler fiildir. Bir de burada ne demiştik? İsim cümlesi var iki tane. İsviçre'nin kışı başka, yazı başka güzel. Bir de Leman Gölü ise yaz, kış mavi ile yeşil arası diyerek bitirmiş. Arasıdır. Şimdi bu iki cümle arkadaşlar isim cümlesidir. Bunlar fiil değildir. Fakat yüklem oldukları için bunu da anlatmamız lazım. Dır, dir eki alarak isimler e, ne yapar? Yüklem olabilir. Fakat teklik üçüncü şahıs eki olan dır, dir ek fiili düştüğü için cümlede gözükmez. Burada da yazar dır, dir ekini düşürerek cümlenin yüklemini oluşturmuş. Yani bir nevi eksiltili cümle yapmış. Değerli öğrencilerim, isim cümlesi, fiil cümlesi konusunu onuncu sınıfta dil bilgisi konusu olarak işleyeceğiz. Burada e, isim cümlesi geçtiği için ve fiiller sorulduğu için fiil cümlesinden ayırmak için bu konuya değinmiş oldum. onuncu sınıfta bu konuyu ayrıntılı olarak ne yapacağız? Göreceğiz. E, tabii ortaokul yıllarından da bu konuyu hatırlayacaksınızdır ama unutmuş olanlar için de bir hatırlatma mahiyetinde bunu belirtmiş oldum. O zaman burada İsviçre'nin kışı başka, yazı başka güzel isim cümlesidir. Bir de kışın bembeyaz gıcır gıcır bir kar dünyayı kaplamış, yazın her taraf alabildiğine yemyeşil otlar, rengarenk çiçekler fışkırır. Leman Gölü ise yaz kış mavi ile yeşil arası. Burada sevgili arkadaşlar bir e, sıralı cümle var. Sıralı cümlenin üçüncü cümlesi arası ile bitmiş. Bu arası Kelimesi yüklemdir burada. E, isim cümlesidir. Aynı zamanda dırdır eki düşmüş. Değerli öğrencilerim, isimler tek başlarına yüklem olamadığı için ek fiilin zamanlarını alarak ne yaparlar? Yüklem olurlar. Bazen ek fiilin aldığı zamanlardan bazıları düşerler. İşte üçüncü tekil şahıs eki alırsa bir isim yüklem olduğu zaman üçüncü tekil şahıs dır dir ekidir. Bu dır dir düştüğü zaman o zaman bu cümle bitmiştir, yüklemi vardır. Fakat dır dir düştüğü için biz kafamızdan oraya bir dır dir ne yaparız? Koyarız. İşte orada güzel kelimesi güzeldir, arası kelimesi arasıdır şeklinde bir ifade olarak karşımıza çıkar. Tabii bunlar düştüğü için de eksiltili bir cümle mahiyeti de arz eder bize. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla burada kısaca bir isim cümlesi nasıl olura da değindik. İsimler nasıl yüklem olura da değindik ve fiillerden farklı bir konumda olduğunu vurgulamış olduk. Şimdi gelelim sorumuzdaki biraz önce çerçeve içine aldığımız fiillere. E, Biliyorsunuz onuncu sınıfta biraz önce de söyledim. Bu cümle çeşitlerini gördüğümüz zaman isim cümlesi, fiil cümlesi ayrımını daha da iyi öğreneceğiz. Yeri geldiği zaman da ben bu konuyu size zaten paylaşacağım. Şimdi fiilleri anlattığım zaman buna da kısaca değineceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ekranda görüyorsunuz ne dedik? Kaplamış, fışkırır, yuvarlanır, gidilir, olur, yapılır, yapılırdı kelimeleri nedir? Fiildir. Arkadaşlar öncelikle bunlar birer çekimli fiildirler. Çekimli fiil ne demek arkadaşlar? E, yüklem olabilmesi demek bir e, fiilin e, zaman ve e, şahıs eki alması demek. Eğer bir fiil zaman ve şahıs eki, daha doğrusu şöyle diyelim, kip eklerini alırsa, biliyorsunuz kip ekleri de haber kipleri ve e, dilek kipleri diye, tasarlama kipleri diye ikiye ayrılıyor. Eğer bu kip eklerinden birini alırsa veya şahıs eklerinden birini alırsa veya her ikisini alırsa o zaman buna ne diyoruz arkadaşlar? Çekimli fiil diyoruz. O zaman burada kaplamış, fışkırır, yuvarlanılır, gidilir, olur, yapılır, yapılırdı. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Çekimli fiildir. Arkadaşlar bir fiil çekimlenmişse, çekimli bir fiilse yargı yani hüküm bildirirler. Yani bir cümle olurlar. Yani onun içinde şahsa ve zamana bağlanma var demektir. Ve bunun sonucunda da ortaya bir hüküm, bir sonuç çıkar. Bir yargı çıkar. Buradaki e, yüklemlere baktığımız zaman, fiillere baktığımız zaman bunların haber kipiyle çekimlendiğini görüyoruz arkadaşlar. Neden haber kipiyle çekimlenmiş? Hemen bunlara bir göz atalım. Şöyle baktığımız zaman kaplamış kelimesi öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Fışkırır kelimesi geniş zamanla, yuvarlanılır geniş zamanla, gidilir geniş zamanla, olur gidiş zamanla, yapılır geniş zamanla ve yapılırdı geniş zamanın hikayesiyle çekilmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu saydığımız zamanlar haber kipidir. Aynı zamanda içinde zaman anlamı bildirdiği için haber kipidir. Eğer içinde zaman anlamı olmasaydı o zaman tasarlama kipi olacaktı. Yani emir, gereklilik, şart, istek kipi olacaktı. Ama bunlar değil. Çünkü onlarda zaman anlamı yok. Ama Buradaki gördüğümüz fiillerin hepsinde zaman kavramı mevcut. Onun için bunlar nedir? Haber kipidir arkadaşlar. Gene sevgili arkadaşlar burada şahsa ve zamana bağlanma var. Biraz önce hangi zamanlar olduğunu söyledik. Hangi şahıslar? Kaplamış, fışkırır, yuvarlanılır, gidilir, olur, yapılır, yapılırdı. Burada üçüncü tekil şahıs. Fakat bu eylemlerin içinde yuvarlanılır, gidilir, yapılır, yapılırdı eylemlerine, yüklemlerine dikkat ederseniz sevgili öğrencilerim, bu eylemlerin aynı zamanda edilgen çatılı olduğunu da ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Çünkü burada başkaları tarafından yapılma anlamı da içermektedir. L ekine orada dikkat edin, edilgenlik eki almış ve başkaları tarafından yapılma anlamı vermiş. İşte arkadaşlar bu fiiller şahsa ve zamana bağlandığı için ne olmuşlardır? Yüklem olmuşlardır ve çekimli fiil olmuşlardır. Demek ki biz çekimli fiil dediğimiz zaman ne, neyi anlayacağız çocuklar? Şahsa ve zamana bağlamış fiili anlayacağız. Aynı zamanda bunlar ne bildiriyor? Hüküm bildiriyorlar ve buradaki e, fiillerimiz e, haber kipiyle de ne yapılmışlar? Çekimlenmişlerdir arkadaşlar. Bu fiiller olmasa yargı tamamlanamaz, cümle meydana gelmez arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada yapılırdı fiiline dikkat çekmek istiyorum. Burada birleşik zamanlı bir çekime girme var. Birleşik zamanlı çekim dediğimiz şey arkadaşlar bir fiilin birden fazla zaman eki alması demek. Eğer bir fiil birden fazla zaman eki alıyorsa buna biz birleşik zamanlı çekim diyoruz. O zaman birleşik zamanlı eylem varsa basit zamanlı eylem de var demektir. O zaman basit zamanlı eylem nasıl bir eylemdir? Basit zamanlı eylemde de tek zaman vardır. Dikkat edin, kaplamış, fışkırır, yuvarlanılır, gidilir, olur, yapılır eylemlerinde, yüklemlerinde bir tane zaman var. Bakın kaplamışta öğrenilen geçmiş zaman, diğerlerinde ise geniş zamanı görüyoruz. Fakat bak yapılırdı, yapılır idi diyoruz. Bak dikkat et. Yapılırdı derken orada bir idinin isi düşmüş arkadaşlar. O idinin isi ek fiildir. Biz o iye imek fiili, ek fiil diyoruz ve bunun dört tane zamanı var. Hikaye, rivayet, şart ve geniş zamanı. Burada hikaye eki olan idiyi almış arkadaşlar. İ düşmüş ve yapılırdı şeklinde olmuş. Dolayısıyla buna biz geniş zamanın hikayesi adını veriyoruz. İşte birden fazla zaman eki aldığı için de biz buna birleşik zamanlı çekim diyoruz. Diğerleri böyle birden fazla zaman almadığı için, bir tane zaman olduğu için bunlara da biz basit zamanlı çekim diyoruz. İşte arkadaşlar bir e, yüklem, eylem, e, çekim eki aldığı zaman cümlede yüklem görevi görür. Eğer çekimlenmezse, çekim eki almazsa cümlede herhangi bir işlem görmez. Yüklem görevi görmez arkadaşlar. Onun için bir fiilin ne yapması lazım? Çekim eki ve şahıs eki alarak e, yüklem görevi görmesi lazım. Cümlede bu görevi görür. E, haber kipleri ve e, tasarlama kipleri olarak da ikiye ayırırız. E, kip ve zaman eklerini ve şahıs ekleri de e, birinci grup ve ikinci grup şahıs ekleri olmak üzere e, bunlar da fiile gelerek çekime katkıda bulunur değerli öğrencilerim. Peki değerli öğrencilerim, şimdi gelelim bir diğer soruya.
İkinci soruda da bize şöyle söylemişti sevgili öğrencilerim. Demişti ki birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur. Cenevre adlı metinde bu kurala uygun örnekler bulunur. Şimdi arkadaşlar ekranda geçen örneklerimize bakın. Ben sizler için birkaç tane böyle cümle seçtim. Tabii bunun dışında, bu görev dışında da virgülün kullanıldığı cümleler var. Sakın onları karıştırmayın. Şimdi bakalım. Anamın kardeşi Cevat Beyler aşçı, dadı ve hizmetçiler ile beraber Cenevre'ye yerleşmişler. Evet, burada aşçı, dadı ve hizmetçiler aynı görevli kelimeler olduğu için cümlede burada e, Cevat Beylerden sonra aşçı, e, dadı derken e, bu anlamda virgülümüz ne yapmış? Kullanılmış. Gene yazın her tarafta alabildiğine yemyeşil otlar, rengarenk çiçekler diye cümlemiz devam ediyor. Burada yemyeşil otlarla rengarenk çiçekler aynı görevli kelimeler olduğu için aralarına virgül girmiş arkadaşlar. Bir diğer cümleye bakalım. Hele koca tablolar virgül İsviçre'den o görüntüler. Burada da iki ayrı görevli kelime grubunun arasına ne yapmış arkadaşlar? E, virgül girmiş. İstanbul'dan getirilmiş tesbihler virgül, Beykozlar virgül, Dolmabahçe Sarayı'na benzer gümüş bir reçel takımı virgül, Beşik ta, e, Bektaşi taşı virgül, Celal Paşa'nın virgül, Abidin Paşa'nın diye cümle devam ediyor. Buradaki virgüller de aynı görevli kelime ve kelime gruplarının arasına girerek görevini ifa etmiş arkadaşlar. Bir diğer cümleye bakalım. Rusya'dan, İspanya'dan, İtalya'dan, Hindistan'dan, Yunanistan'dan, Arabistan'dan gelip derken burada Rusya'dan, İspanya'dan, Hindistan'dan, e, Yunanistan'dan e, sonra kullanılan virgüllerde gene eş görevli e, kelimeleri ne yapmak için, e, ayırmak için kullanılan e, virgüllerdir değerli öğrencilerim. Buna benzer bir iki örnek daha kitabımızda var incelersek ama bunun dışında virgülün farklı görevlerle kullanıldığı cümleler var. Onlara biz şimdi girmiyoruz. Kitabımız hangi soruyu istediyse onu cevaplamış oluyoruz değerli öğrenciler. Şimdi üçüncü soruya gelelim, dil bilgisi sorusuna. Cenevre adlı metinde günümüz yazım kurallarına uymayan kullanımları tespit ederek bu durumun nedenini açıklayınız demiş kitabımız. Değerli öğrencilerimiz, cevap bölümüne geçelim, cevaplayalım. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada e, metinde Leman Gölü diye geçiyor. Dikkat ederseniz orada Leman Gölü diyor. Leman Gölü derken e, Leman Gölü'nün G'sini küçük yazmış. Türk Dil Kurumu yazım kılavuzuna baktığımız zaman madde on dörtte şöyle diyor arkadaşlar. Hemen internet üzerinden de girebilirsiniz. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Ağrı Dağı, Aral Gölü, Asya Yakası, Çanakkale Boğazı, Dicle Irmağı, Ege Denizi, Erciyes Dağı, Fırat Nehri, Süveyş Kanalı, Tuna Nehri, Van Gölü, Zigana Geçidi ve benzeri. Evet, bu madde olduğu gibi ben Türk Dil Kurumu sitesinden sizler için aldım. O zaman o gün için gölün G'sini e, yazarımız küçük yazmış fakat günümüzde bu yanlış bir kullanımdır. Türk Dil Kurumu e, sözlüğüne göre, yazım kılavuzuna göre G'yi biz ne yapmamız lazım? Büyük yazmamız lazım. Yani Leman Gölü'nün G'si büyük harfle yazılmalı. Türk Dil Kurumu yazım kılavuzuna göre. İkinci olarak bir hata da şunu söyleyebiliriz. Samise benim kadar çikolatalı pasta meraklısı şeklinde bir ifadesi var yazarın. Burada Samise bir kız ismi. Burada Samise benim kadar çikolatalı pasta derken çikolatalı yanlış yazılmış arkadaşlar. Çikolatalı pastada. Çünkü doğrusu çikolatalı pasta olmalı. Dolayısıyla günümüzde bu kullanımda nedir? Yanlıştır. E, zannımızca o günkü e, söyleyiş biçimi, ağız özelliği veya o günkü ifade tarzından dolayı yazarımız böyle yazmış e, veya ağız alışkanlığından dolayı böyle yazmış olabilir. Ama biz bunu yazarken bu şekilde yazmıyoruz, yazmamalıyız. E, İstanbul Türkçesine göre, İstanbul ağzına göre bunu ne yapmalıyız? İfade etmeliyiz. İstanbul ağzına göre de çikolatalı denmez, çikolatalı pasta e, denir değerli öğrenciler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizden bir isteğim var. Bu anlattıklarımızı ders kitabımızdaki ilgili sayfalara da yazmanız ve metin üzerinde de bu çalışmaları yapmanızı istiyorum. Sayfa iki yüz on yedide bu sorular yer alıyor ve sayfa iki yüz on yedideki sorularımızı bugün ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Çünkü yazarak da çalışırsanız hem dinleme, hem yazma, hem uygulama, bunlar daha iyi konuyu anlamanızı pekiştirecektir değerli öğrenciler. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Bana sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız videolarımızı çok mutlu olacağım. Evet, hepinize sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.